Yaşasın bir Mayıs İşçi Bayramı!
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Hayır. Ekmek, özgürlük.
İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük.
Yaşasın bir Mayıs İşçi Bayramı.
Yaşasın bir Mayıs İşçi Bayramı. Yaşasın bir Mayıs İşçi Bayramı.
Yaşasın sendika mücadelemiz.
İyi, var mı gelen giden mi?
Yok gelen giden abi.
Neyse bayram sonu gelirsin.
Selçuk'ta beş yüz mü?
beş yüz.
Ha, evet. Güzel güzel. Biri bir gün böyle bir yere yürüyüş yapsa nasıl olur ya?
Değil mi? Ya kıyamadım bir dakika. Alıyorum alıyorum.
Yanlış yaptı.
Kenan'ın yerine verdiler.
Birden girdi bir kere bir kere. Çoktan geçti. Ya bir C H P bayrağı.
Evet. Vekilim merhaba.
Ekrem abi iyi çek abi. Bak farkında değil. Farkında. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Şeyse merhaba başkan.
Yaşasın bir Mayıs İşçi Bayramı! Yaşasın bir Mayıs İşçi Bayramı!
Emperyalizme karşı Mahir Çayan devrim için öldüler. Deniz ezmiş Mahir Çayan devrim için öldüler. Devrimciler
Her şeye geliyor. Başka ettin lan?
Yine çekiyoruz lan.
Yolumuzun önderleri Mahir Hüseyin Ulaş savaşı vereceğiz.
İşçinin, emekçinin bayramı, devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Eşitlikçi, özgürlükçü, demokratik kamucu dayanışmacı, laik, bağımsız, toplumcu bir cumhuriyet için Yeşil Sol Parti hoş geldin. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Umutlarımızı hiç yitirmedik. Bugünden yarına umut büyütmeye devam ettik. Ve bundan sonra da devam edeceğiz.
Al olmazsa.
Emeğin, eşitliğin, özgürlüğün, demokrasinin, barışın, laikliğin hakim olduğu bir dünya ve ülke hayal değil. Sömürü, yoksulluk ve baskı düzenine karşı omuz omuza verdiğimizde istediğimiz dünya elimize değecek kadar yakın.
Böyle bir dünya ve ülke için umut sende, umut bizde, umut birliğimizde, mücadelemizde, dayanışmamızda. İnsanca bir yaşam, demokratik bir ülke umudumuzu omuz omuza büyütmek için yaşasın bir Mayıs, yaşasın emekçilerin birlik mücadele ve dayanışma günü.
Şimdi bir Mayıs Kutlama Programı Tertip Komitesi'ni bir Mayıs çelengini koymak üzere buraya davet ediyorum.
Tamamdır.
Yaşamını emeğiyle sürdürmekten, sürdürmek zorunda olanlar, küresel salgın şartlarında fedakarca çalışmak durumunda canlarını ortaya koyanlar, hepinize selam olsun. Bugün bir Mayıs. Öncelikle bin dokuz yüz yetmiş yedide katledilen emekçileri, iki gün önce Tuzla'da iş kazasında hayatlarını kaybeden arkadaşlarımızı saygıyla anıyor, ruhları şad olsun diyorum. Değerli emek dostları, son elli yılda bütün dünyada emekçilerin yaşam şartları her sene bir öncekine göre daha kötüleşti. Bir yandan üst üste gelen enerji zamları, bir yandan gıda maddelerindeki devam eden yüksek fiyat artışı, bir yandan da T L'nin değerinin inmeye devam ederken her geçen gün zorlaşan geçim şartları çalışanın, emeklinin, köylünün durumunu ortaya koymakta.
Üreten biziz, tüketen de biziz. Biziz, tüketen de biziz.
Halkın satın alma gücünü sınırını zorlamaya devam ediyorlar. Ülkemizde üretimin azaldığı, buna bağlı olarak ithalatın artışı halkımızı fakirleştirdiği gibi üretimin yarattığı boşluk, borç yükünü hesaplanmamıza neden olmakta. Bunun da bedelini fakir halkımız ödemektedir.
Temel gıda maddeleri un, şeker, yağ dört katına çıkarak vatandaşın karnını bile doyuramayacak hale gelmesine neden oldu. AK Parti iktidarına buradan sesleniyoruz. Bu ekonomik koşullardaki olumsuzluk üretimle çözümlenir. Başta tarım olmak üzere üretim alanındaki maliyetler düşürülmeli, çiftçiye destek verilmelidir.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Be ya hiçbirimiz.
Değerli emek dostları, emekçilerin iş ve yaşam şartlarını iyileştirecek ekonomik ve sosyal politikalar öncelikle uygulanmalı, ücretli çalışanların vergi yükü düşürülmelidir. iki bin yirmi bir yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Anlaşma Protokolü imza altına alınan taleplerimiz karşılanmalıdır. İnsana yakışır istihdam şartları sağlanmalıdır. Yıllardır geçici olarak çalışanlar, kamuda taşeron olarak çalışanlar kadroya alınmalı, işçilik, geçici işçilik ortadan kaldırılmalıdır.
Kölelik düzenine son. Kölelik düzenine son.
Bunların dışında bulunduğumuz coğrafyada durmayan kan barışçıl çözümlerle son bulmalı. Bölgede halk, bölge halkları Amerikan çıkarlarının kurbanı olmamalı. Ülkemizde etkin Türk, Kürt ayrışımı ve din eksenli siyasete son verilip hak, hukuk, adalet anlayışıyla demokratik çözümler bulunup ülkede barış sağlanmalıdır.
Yaşasın hakların kardeşliği.
Değerli dostlar, geçmişte olduğu gibi bugün de emekçiler verecekleri mücadelelerle tüm insanlığa güzel günler getireceklerdir. Hepinizin bir Mayıs Emekçi Bayramı'nı kutluyorum. Yaşasın bir Mayıs Emekçi Dayanışma Günümüz.
Yıllardır emeğimizle, alın terimizle insanca çalışma.
Bizim kalacak.
Emperyalist savaşlar her geçen gün
Saldırına boyun eğmeyen ve işçi sınıfının uluslararası mücadele günü olan bir Mayıs'ta vatan, cumhuriyet ve emek diyerek alanlara çıkan tüm işçi, emekçi kardeşlerimize selam olsun. seksen sekiz sayılı kanunla yürütülen toplu sözleşme aldatmacasına karşı grevli toplu sözleşme hakkı
Düğün olsun grevler davullar alır da gel. Düğün olsun grevler davullar alır da gel. Düğün olsun grevler davullar alır da gel. Düğün olsun grevler davullar alır da gel.